Dün ben ısıl işlem başarılı oldu demiştim. Bildiğiniz çarpılmış, şöyle şuradan tutayım. Şimdi çarpıldığı için tekrar bütün suyunu almak zorundayız. Bütün suyunu aldıktan sonra fırına geri sokacağım. Bir kritik ısıda ısındıktan 10-15 dakika sonra bıçak içindeyken fırını kapatacağım ve içinde yavaş yavaş ısınacak. Ondan sonra çıkartacağız. Tekrar aynı işlemleri tekrarlayıp tekrar ısıl işlem yapacağız ve çarpılmamasını umacağız. Bu sefer yağı falan da önceden ısıtmayı düşünüyorum. Şimdi fırın tekrar ısınsın, suyunu alalım, devam edebiliriz. Evet, bıçak tekrar suyunu geri verirken biz de boş durmayalım dedim. Şu pamulu karartmayı bir deneyelim. Burada deterjanlı su var. Burada da porçöz olacak. Porçöz, neden porçöz? Şöyle, normalde çelikleri karartan şey nitrik asittir. Bir kimyacıya gidip nitrik asit alıp kendi %15'lik çözeltinizi de yapabilirsiniz ama kimyacı hem sizden daha fazla para alır hem de böyle uğraşırsınız. Onun yerine porçöz dediğimiz temizlik malzemesinde şöyle size de göstereceğim. Arkasında zaten sizin istediğiniz bileşen hazır bir şekilde vardır. Bu %18, %82 su ve nitrik asit anlamına geliyor. Bu artı eksiler %2 değişebilir anlamında. Yani boşu boşuna şey yapmaktansa, kimyacıya gidip de kimyasal aramaktansa porçözle bulup onunla karartma işlemi yapabilirsiniz. Eldiven takıyorum. En son eldiven takmadan yaptım. Pantolonuma falan damlattım ve hoş şeyler olmadı. Bacağım böyle soyuldu uzun bir süre. Şimdi deneyeceğiz. Bu çeliği ilk defa karartacağım. Nasıl bir tepki verecek diye. Amacımız 2-3 dakika bunun içinde tutup ondan sonra deterjanlı suyla beraber onu da halledeyim. Bakın hemen tepki vermeye başladı zaten. Plastik ve cama zarar vermez hiçbir şekilde porçöz. O yüzden elim güvende bunu yaparken. Bir tek çıkarttığı gaz birazcık sorun olabilir ama o da birazcık sorun olabilir. Asit yanığı geçen yaşadım ve hiç hoş değildi gerçekten. Böyle dik tutuyorum çünkü içine vidaların olduğu yere gelmesini istemiyorum. Çok etkilemez. Tekrar o karartılan yere temizleriz. Ama ileride bir korozyona sebep olabilir. Daha kolay olacak bir korozyona. Suya batırmamızın sebebi nötralize edip de kararmayı düzeltmemiz. Deterjanlı olmasının sebebi de polisaj yaptık. Tekrar parlak bir siyah olmasını istememiz. Şimdi mesela buraya alıyorum. Suda birazcık Yıkıyorum. Ondan sonra iki kum zımparayla hafifçe silmeye başlıyorum. Tekrar bir daldırıp çıkartacağım. Kuruladıktan sonra doğru sonucu daha iyi görebiliriz. Gördüğünüz gibi şu an şu renkte. Şimdi tekrar aynı işlemi yapacağım. Ve artık elimizde aşınmaya dayanıklı bir pommel parçası var. Gördüğünüz gibi. Guard da bu paternde olacak. Böyle siyah ve, yani siyah değil, koyu gri ve gayet mat. Dokunuşu nasıl hissettiriyor hemen onu da söyleyeyim. Gayet de pürüzsüz çünkü şey yaptık, polisaj yaptık. Şurada hafif bir asit almamış. Onun sebebi farklı sebeplerden dolayı olabiliyor. Şimdi bıçağımızı düzeltelim ve şeyde bakalım. Bıçağın düzelmesi için şu an fırın 793 derecede. Şimdi kapattım zaten. O bir 200-300'e düşene kadar hiç dokunmayacağız. Ondan sonra düzeltip de devam edeceğiz. Onu da çekerim zaten. O asiti de bu arada böyle bırakmayacağım. Tekrar paketine koyacağım. Çünkü metali yok ediyor üstündeki kapağı falan kapatırsanız. O yüzden ona dikkat etmek gerekiyor. Bıçağı düzeltme işleminde görüşürüz.
Evet, bıçağı düzelttik. Şu an tuttuğuma bakmayın, 400 derece. Şimdi şöyle bir şey yapıyoruz. Tekrardan fırına atıp bu sefer düzeltilmiş haliyle normalizing yapıyoruz. Şimdi fırını bir çalıştıracağım, ısınmasını bekleyip tekrar sokacağım. Ondan sonra yağı ısıtacağız. Siz de göreceksiniz zaten bütün ara işlemleri. Ben tekrar bıçağı fırına koyuyorum. Zaten ısındıktan sonra görüşürüz. Bu hareketi yaptım çünkü bu malzeme kalın ve tok bir çelik olduğu için yağın ısısını arttırdı. Şimdi yağ daha sıvı ve sıcak olduğu için çeliği daha çabuk soğutacak. Bir de bunun ısıl işlem olup olmadığını merak ediyordum. O kadar sertleşen bir çelik değilmiş. Tamam. Tekrardan fırının ısısının düşmesini bekleyeceğiz. Ben bunu bir yere sabitliyorum. Tekrar soğurken yamulmasın etmesin diye. Şimdi fırının en az 300 derecenin altına düşmesini bekleyeceğiz. Bu da 3-4 saat demek. 3-4 saat yapacak hiçbir şeyimiz yok. 3-4 saat sonra da 3-4 dakikalık bir işimiz var. Sonra temizlemeye başlayabiliriz.
Evet, dün oh, düşüyordum. Dün fırın bir türlü ısınmadı. Saat 11.30 falan olduğunda gerekli dereceye ulaştı. Ben de o yüzden dün saldım. Zaten çok az işimiz kaldı aslında teknik olarak. Şimdi fırını 250 dereceye getireceğim. Bu 51-60 olduğu için 3-4 dakika kalması fırında yeterli olacak. 3-4 konuşamadım. Bir 3,5 dakika falan 250 derecede kaldıktan sonra menevişi de olacak. Şu an bu bir bıçağı kırılgan bıraktığım zaman çok kendimi böyle şey hissediyorum. Korkunç çünkü birkaç kere kırdım böyle. Düşünsenize 8 bölüm falan çekiyoruz. Blade kırılıyor. Blade kırıldıktan sonra gardı da zaten üzerine kaynaklı olduğu için sıkıntı <laughs> falan derken seriyi çöp edebilirdik. Seriyi çöp etmemizi de geçtim. Sonuçta bu başkasına ait bir ürün. Başkasına gidecek. Onu da fazla bekletebilirdik. O yüzden şimdi sağ salim menevişimizi yapalım. Menevişmiş adı bu arada, baktım çelik değerlerine de. Çelik değerlerine bakarken meneviş süresine de baktım. İşte 3 dakika falan diyordu. Normalde 200 derecede 51-60'ı menevişliyorlar. Bunun da sebebi 59 FRC bıçaklarda standart. Ama 59 FRC kırılabilir bir sertlik olduğu için biz böyle tam 56'yı falan hedefliyoruz. Onun için de 250 ve 250'den birazcık daha yüksek bir derece bizim için fazlasıyla yeterli olur. Ondan sonra da havada soğumasını bekliyoruz yavaş yavaş kendi kendine. Orta çağda böyle yapıyorlarmış. Genelde onlar benim yaptığım gibi renk değişimine bakıyorlardı. Ama ben bunun her tarafını eşit yapmak istediğim için şu an fırında yapacağım. Fırında 140 derece. Zaten attıktan sonra şey yaparız. Ben atarken ve çıkartırken gösteririm. Sonra hızlı bir temizlik. Zaten renk değişiminde de en azından şu rengi değişmemiş yerlerden gözlemleyeceğiz. Hadi fırın ısındıktan sonra devam edelim. 20 geçiyor. 23 geçe olduğunda alırım. Muhtemelen fırına bir şeyler koyarken ki bütün çekimlerimi keseceğim. Çünkü size sadece götümü çektim. Onu ayarlamam lazım. Benim daha iyi bir kameraya ihtiyacım var. Çok böyle yüzeysel çekimler yapıyorum. Ayrıntı falan belli olmuyor aslında. <clears throat> Neyse. 3 dakika sonra da çıkarttığımızda bakarız.